Evet. Şu an Şükrü Kayabaş'tayız.
652.
Evet.
Tarihi Kırkpınar Güreşleri ağalık ihalesi başlamak üzeredir.
Gazanfer abi sözünü kestim ama Şükrü Kayabaş'tayız.
Mehter. Şu ana kadar iki adayımız vardır. Ben ağalarımızı, ağa adaylarımızı buraya davet ederken lütfen alkışlarınızı esirgemeyin. Selim İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanı ağalıkta rekor kırıyor. Bu sene ağalığı alırsa 5. kez ağa olacak. Hayırsever insan yaptırmış olduğu ilim ve irfan yuvalarıyla nam yaptı. Camiler yaptırdı, sağlık ocakları yaptırdı. Bir haftada önce yine bir üniversitenin temelini attı. Hep beraber alkışlıyoruz. Seyfettin Selim A adayı. Alkışlar Seyfettin Selim için. Şimdi değerli güreşseverler, Seyfettin Selim'i 4 yıldan beri tanıyorsunuz. A olmasını istiyorsanız bir alkış istiyorum kendisine, size soruyorum. Ve yine Kırkpınar A adayı Antalya Korkuteli ilçesinden, hayırsever genç iş adamlarından Ünal Kuyumculuk ve İnşaat'ın sahibi, kendi ilçesinde babası Osman Önal, annesi adına okul ve yurt yaptıran hayırsever insan, 25 yıldır geldiği Kırkpınar'da A olacağını iddia ediyor. İrfan Önal, Antalya Korkuteli A adayımızı alkışlıyoruz. Evet, Sayın İrfan Önal'ı bekliyoruz, A adayımızı. Ve Kırkpınar ağamız Seyfettin Selim geliyor alkışlarla. Evet, A adaylarımızı lütfen alalım. Bir alkış yapalım Seyfettin Selim'e, alkış yapalım. 4 yıldan beri burada ağalık yapıyor, tarihi bir gün. İrfan Önal, Antalya Korkuteli'nden İrfan Önal.
Sayın İrfan Önal. Sayın Belediye Başkanım Hamdi Sedefçi. İlk önce ev sahibi olarak senden başlayacağız ama ben diyorum ki Hamdi Sedefçi derler senin adına. Edirne hizmetinle doyamadı tadına. Serhat şehrinin yükü senin omuzlarında. Edirne deyince Hamdi Sedefçi gelir akla. Halkçısın, bu halkın içinden geldin. Kırkpınar güreşleri senin eserin. Edirne'de dolduramaz senin yerin. Helal olsun sana yapılan alkışlara. Edirne güvenle bakar yarınlara. Bu halkın içinde oldun bir numara. Yaşa Sedefçi Başkan, sen çok yaşa. Şimdi Sayın Başkanım, alkışlarla Sedefçi Başkan'ı buraya davet ediyoruz. Buyurun başkanım. Şimdi ağalık arttırması için ilk rakamı senden alalım. Bu kurallar gereği Sayın Başkanıma ben bir alkış istiyorum, alkış.
Öncelikle Sayın Genel Başkanım, Sayın Bakanlarım, Sayın Milletvekillerim, saygıdeğer güreşçiler, güreş severler, hoş geldiniz diyorum, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Ağalık gelenektir. Ağanın eli tutulmaz. Ağaların yüreği büyüktür. İnancı, güreş sevgisi daha da büyüktür. Ben hayırlı olsun diyorum, Allah utandırmasın diyorum ve 150 binden başlıyorum. Evet, 150 binde bende kalıyormuş. 150 Seyfettin ya. Ya 100 diyorlar, pazarlık yapmayın benimle arkadaşlar. Hadi 100 bin diyorum ben, hayırlısı olsun.
Şimdi her zamanki gibi Sayın Sedefçi Başkanım 100 bin dedi, alkışlıyoruz Sayın Sedefçi'yi. Ve şimdi ben ilk önce... Şimdi genç kardeşimiz İrfan Önal var. O da Antalya Korkuteli'nde kuyumcu, yapmış olduğu hayırseverlikle ün saldı. Babası Osman Ünal ve annesi adına okul ve hayırseverliğiyle tanındı. Hayırlar yaptırdı. Sayın İrfan Önal'a soruyoruz. Sayın Sedefçi Başkanım 100 bin dedi.
110 bin.
110 bin dediler İrfan Önal, 110 bin dediler. Çiftçinin sabanı pulu küloktur. Seyfettin ağamın gözü gönlü toktur. İrfan Önal 110 bin demiştir. Az söylerse alkış yoktur, çok söylerse alkış vardır.
122.
122 dediler, 22 Edirne'nin plakası. Sayın Seyfettin ağamı alkışlıyoruz. Bu alkışlar çok az oldu. Bir daha alkışlıyorum Sayın Seyfettin ağama. Ve Sayın İrfan Önal'a soruyorum. Satıyorum. Seyfettin Ağa diyor ki bana sormadan satma. Evet Sayın Önal, ne diyorsun?
Onu hep yapıyor. Kendi arkadaşlarına yapıyor.
Evet, 127 dediler. Antalya'nın plakası 07. 127 dediler. Sayın Seyfettin Selim'e soruyoruz. Ağam, Sayın Önal 127 dediler. Ne diyorsunuz?
Evet, Sakarya plakası 154 dediler. 154 alkışlıyoruz. 154 dediler. Ve satıyorum. Satmadım. Çünkü Önal diyor ki bana sormadan satma.
157.
157 dediler, Antalya plakası 07. Bir alkış yapalım Sayın Önal'a, İrfan Önal'a. 157 dediler. Şu anda Kırkpınar ağamız 5. kez seçilirse rekora gidiyor. Sayın Seyfettin ağama soruyorum. Selim İnşaat'ın sahibi, hayırsever insan. İstiyorsanız Sayın Seyfettin Ağa almasını bir alkış istiyorum senden seyircilerimiz, alkış. Şimdi diyorlar ki benim annem babam Trabzon'dan geldi. Trabzon plakası 161 milyon, yani 161 bin. Siz ne diyorsunuz Sayın Önal? Şimdi diyor ki ben ısınma turları için buraya geldim. Ağama saygı duyuyorum. İnşallah seneye Kırkpınar ağası olurum. Sayın Önal'a da bir alkış istiyorum. Şimdi Sayın Seyfettin Ağam, gerçekten Türkiye'nin her yerinde ağalığı tanıtıyorsun. Dünyada tanıtıyorsun, Avrupa'da tanıtıyorsun. 161 dediler. Satıyorum, satayım mı? Sattım. Hayırlı olsun, hayırlı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet, bir alkış yok mu alkış?
200 bin lira diyorum. 200.
Evet, bir dakika davullar, davullar bir dakika. Şimdi Sayın Seyfettin dedi ki, Seyfettin Selim 200 bin lira dedi, rekor üstüne rekor. Alkışlar Seyit Seyfettin Selim için. 200 bin liraya 652. tarihi Kırkpınar Güreşleri'nin ağası olmuştur. 200 bin için bu alkışları ben kabul etmiyorum. Bir de alkış istiyorum kuvvetli olarak. Sağ olsun, var olsun. Şimdi duygularını ifade eder misin Sayın Ağam? Buyurun.
Şimdi öncelikle Genel Başkan'a, bakanlarımıza, tüm misafirlere hoş geldin diyorum. Seneye güreşlere herkes yerinde bir çocuğunu getirsin istiyorum. Torununu, çocuğunu, atasporunu yaşatalım. Bir de karşıma iyi rakip çıksın, güreşleri alsın. 5 sene yaptım ben. Yorucu oluyor, Kırkpınar 2 sene yapmak lazım. Ama böyle 200 bin liraya falan da ağırlık bırakmak seneye de olsa bunu da söyleyeyim. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet. Ağalın hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hemen şeref turundan sonra görevimize başlayacağız. Teşekkür ediyoruz sizlere. Sağ olun, var olun, hayırlı olsun.
Evet.
Evet değerli izleyenler, 648. Tarihte başlattı ve 651'e 652'ye bağladı. Tam 5. yılına da Sayın Seyfettin Selim artık ölümsüzleşti Kırkpınar tarihinde ve heykeli de yapılan sağ olan Alper Yazoğlu'ndan sonra ikinci önemli güreş ağası tabii Hüseyin Şahin. Rahmet ve minnetle anıyoruz. O gerek manevi değerlerde gerek beşeri ilişkilerde en önemli katkıyı sağlamış, iz bırakmış ve bugün aramızda yokluğunu hissettiğimiz Hüseyin Şahin'den sonra en uzun güreş ağalığını yapma ünvanını kazandı.
Şimdi tüm yöre ağalarımızı Seyfettin Selim bekliyor. Hemen gelin protokolün önüne yöre ağalarımız biraz acele edelim lütfen.
Protokol de gayet güzel geçti. Şimdi Bayrak Şov var.
Beraberce bir şeref turu yapalım çünkü görevimiz çok.
Bayrak Şov.
Biraz sonra baş pehlivanlık finali başlayacaktır.
Sayın Şükrü Kayabaş Bayrak Şov'u başlatacak.
Yöre ağalarımızı protokolün önüne davet ediyorum.
Güzel bir ambiyans, güzel bir ortam var. Biraz sonra bir dede var yanımızda. Ali Gürbüz'ün rahmetli babasının babası, dedesi ama o dede değil, manevi Fahri dede var yanımızda. Ali Gürbüz'ün emekçilerinden, varlığında varlık katan önemli bir bilim adamı, önemli bir sağlık adamı, operatör doktor Ali Toker'le röportajlarımızı yorum şeklinde devam edeceğiz. Ama önce ağalık artırmasını, bu ambiyansı Sayın Toker'den bir öğrenelim. Sonra Bayrak Şov'a hemen geçeceğiz. Sayın Toker hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bütün Tek Rumeli izleyicilerine selamlar, saygılar sunuyorum. Bu güzel tarihi günde Tek Rumeli'de yine Anadolu'nun bütün güreş severleri herhalde Tek Rumeli ekranlarındadır.
Küçük orta, küçük boy, küçük orta, büyük boy pehlivanları
Onları da ayrıca bu tarihi günü seyrettikleri için ayrıca kutluyorum.
ve akabinde büyük orta pehlivanları final müsabakası için hazırlansınlar.
Bu atasporunu yaşatmak anca reytingle oluyor. Reytingleri de yükseltmek gerekiyor seyrederek. Sadece güreş meraklıları değil, bütün Türk insanı bunu seyretmeli. Çünkü bu spordan öte bir kültür, bir tarih.
Evet. Şu an tabii ekranlara da yansıyor Sayın Toker. Siz uzun yıllar bu ortamları, bu törenleri, bu geleneksel paylaşımı, anı siz hep yaşadınız. Peki 5.
Evet, genellikle.
yılına girdi Sayın Seyfettin Selim. Tabii ağalar hemen yanında. Yöresel yörelerinden, illerinden gelen güreş ağaları yanlarında.
Evet.
Bu birlik ve beraberlik tablosunu siz nasıl yorumluyorsunuz Türk halkı adına?
Güreş ağalığı, yağlı güreşin en önemli olmazsa olmazlarından birisidir. Güreş ağalığının en güzel yanlarından birisi tamamen güreşe hizmet, halka hizmet, hakka hizmet noktasında hareket edilir. Ve ağalar bütün güreşlerde, birbirlerinin güreşlerinde birbirlerini cansiperhane desteklerler.
Eski zamanda bu destek ekonomik boyutlarda dahi olurmuş. Şimdi manevi boyutlarda oluyor. Eskiden ağa köşküne gelen diğer ağalar, misafirler ağanın postunun altına kendi güçlerine göre ekonomik bir destek bırakırlarmış. Bazıları ağa çadırının arkasına küçük baş, büyük baş hayvanlarıyla gelip onları ağaya hediye ederek ağanın ağırlamalı hediyeleriyle ağanın ağırlamalarında kullanmak üzere, bazıları nakdi desteklerle o güreşin ağasına büyük destekler, katkılarda bulunurlarmış.
Hediyeleriyle.
Şimdi de tabii ki şimdiki ağalarımız bu işi tek başına götürüyorlar ama diğer ağalarda manevi desteklerini birbirlerinden hiç esirgemiyorlar.
Evet.
Bu anane Türk milleti var oldukça, Türk devleti var oldukça devam etmeli, yaşamalı.
Evet. Ve Sayın Toker, siz bir sosyolog olarak da çok önemli bir fikir adamısınız. Halkın selamlanması da onları onur etmek açısından şu andaki tablo bütünleşme, kaynaşma, uyumluluk, bir vücut halinde olma, koordinasyon hepsi var.
Evet,
Peki bu selamlamayı, halkın selamlanması Türkiye tarihinde nasıl bir yeri var?
bizim halkımız kendine yapılan yatırımları, kendine gösterilen yatırımları eğer önüne düzgün olarak sergilersen bundan çok hoşnut olur. Bu ağalık da bu yapılan yatırımı eğer halkın önünde birlik beraberlikle buradaki bütün çevre illerden gelen diğer güreş ağalarıyla beraber sergilendiğinde bu hem güreşin bekasında büyük hizmet olacaktır, hem de güreşin devamına büyük katkılarda bulunacaktır. Onun için bu bütünleşme çok önemli. Yani bunu bir gösteriş olarak kabul etmemek gerekir. Bu bir olmazsa olmazdır. Bu katkıyı, bu yürüyüş, bu bütünleşme güreşe ve ağalığa büyük katkı vermektedir.
Evet. Evet.
Onun için kendilerine gelmiş geçmiş bütün ağalara, özellikle 5. seferdir